Planın aklıma yattı Kayon ama acele etmeliyiz. Korkarım bu ada çok fazla dayanmayacak.
Ama daha gidemeyiz Kiara. Senin şu bufalo töreni şeyine hazırlanmayı bitiremedik.
Bana. Eyvah!
Yardım edin!
Korkmayın, sizi kurtaracağım.
Bizi kurtardın.
Bir prensesin yapması gerekeni yaptım. Hadi artık gidelim buradan. Kayon?
Bizim kaya burada hazır. Siz ağacı devirmeye hazır mısınız?
Ben hazırım. Siz de hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman itin!
Başardın Kiara.
Beraber başardık.
Evet.
Saldırın!
Akbabalar, pençelerinizi babunumdan uzak tutun. Ah!
İşe yaramayacak Fuli. Bizim uçtuğumuzdan daha hızlı tırmanamazsın. <laughs>
Babunlar, ah, işte bu. Onları oyalayın. Neredeyse geldim.
Siz bebeği alın. Ben Fuli ile ilgilenirim.
Ah! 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 <laughs> Teşekkürler.
Bu iş daha bitmedi.
Ah! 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 Mazingo, meclisine geri çekildiğinizi söyle.
Acil yürütmeyi durdurma talebi sunuyorum.
Komite oluşturup bunu oylamaya sunsak mı?
Hayır, durun. Geri çekilin hemen.
Babunlar.
Bebeğimi kurtardığın için teşekkür ederim.
Sana yardım edemediğimiz için çok üzgünüm Kiara.
Ama yardım ettiniz. Siz olmasanız o adadan asla kurtulamazdım.
Yani daha iyi görünmene yardım edemediğimiz için üzgünüm.
Dış görünüşten çok daha önemli şeyler var. Şimdi izin verirseniz bir kraliyet vazifesi beni bekliyor.
Majesteleri.
Vuruga vuruga. Seni gördüğüme sevindim.
Ben de seni. İtiraf edeyim, törene çok uygun gelmişsin. Kraliyet ailesi genellikle biraz fazla süslü püslü gelir. Ama bu sahiden çok etkileyici. Belli ki sen Bufalo çamur töreninin anlamını çok iyi kavramışsın.
Teşekkür ederim Vuruga Vuruga. Gerçi övgünün bir kısmını da Zuri ve Tifu hak ediyor. Hep en iyi şekilde görünmem için uğraşırlar. Hadi bakalım, artık Bufalo çamur töreni başlasın.
Poa! Ne kadar eğlenceli görünüyor.
Fuli?
Bu kadar uzun sürdüğü için üzgünüm. Bebek babun evinde ve güvende. Ama açıkçası düşündüğüm kadar kolay bir iş değilmiş.
<laughs> Konu Fuli ve babunlar olduğunda hiçbir şey kolay değildir.
Evet, eminim o gıcık babundan kurtulduğuna sevinmişsindir.
<laughs> Bilirsiniz işte. Babunlar.